Hepinizin bana sıkça sorduğu bir soru var. Portfolyo nasıl tasarladın? Web siten nasıl böyle gözüküyor? Tasarımları nasıl sergileyebilirim? Portfolyo sitesi kurmak istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Çok basit, sana da göstereceğim. Aslında sadece Adobe kullanıyorum.
Ben size mevcut sitem üzerinden panelleri kısaca göstereceğim. İlk başta sayfa ekleme bölümü var. Buradan istediğiniz kadar sayfa ekleyip eksiltebilirsiniz. Entegrasyon kısmı var. Burası en can alıcı kısmı. Benim sitem Behance hesabımla entegre. Temalar kısmından temanızı daha sonrasında da değiştirebilirsiniz. Ayarlar kısmı çok geniş. Buraya detaylı olarak bakmanız gerekiyor. Alan adınızı buradan düzenleyebilir, yeni alan adı ekleyebilir, domaininizi buradan alabilirsiniz. Buraya kadar sitemizin temel ihtiyaçlarını karşıladık. Şimdi ana akışta homepage'imizin nasıl gözükeceğini ayarlıyoruz. Bu kısımda isterseniz logonuzu bile göstermeyebilirsiniz. Burada bende hakkımda bir iletişim ikonu var. Onları kaldırabilirsiniz. Tek bir tane olabilir. Kendi zevkinize göre düzenleyebiliyorsunuz. Orta alanda benim portfolyom Behance'den entegre olduğu için, ki muhtemelen sizin de öyle olacaktır. Burada Behance'den aldığı başlıkları alıyor. İsterseniz o başlıkları kapatıp sadece tarih gösterebilirsiniz. İsterseniz sadece başlık bırakabilirsiniz. Elimiz bu kadardı. Şimdi sayfalar kısmına geçiyoruz. Burada work dediği şey benim giriş sayfam. Zaten yanında da yazıyor. Bu sayfa kapatılamıyor arkadaşlar. Kendinize ya yeni bir giriş sayfası yaparsınız ya da bu sayfayı olduğu gibi böyle kapatamazsınız. Haberiniz olsun. Buradan ben iletişim sayfama geçeceğim. Ben bir form koydum. Başka henüz hiçbir şey eklemedim ama isterseniz siz görsel vesaire ne istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Altta bir de sosyal ikonlarım var. Burada form ayarlarından hangi mail adresinize gideceğini, butona tıkladığınızda renginin değişip değişmeyeceğini, konumunu, rengini, her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Benim kendi seçimimden dolayı böyle, yani siz çok daha farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Ardından hakkımda kısmına geliyorum. Burada yine sadece bir metin ve sosyal medya ikonları var. Söylemek istiyorum. Sosyal medya ikonlarını tek tek her sayfa için eklemeniz gerekiyor. Burada 3, bir öncekinde 5 tane var dikkat ettiyseniz. Çünkü onu kendi kendine atmıyor. Nedenini bilmiyorum. Yine buradaki ikonları da kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Benim burada bir Instagram'ım var. Kendi hesabıma gidiyor. Ardından Behance Portfolio. Bu da kendi hesabıma gidiyor. Bu kısımlar doğru çalışıyor. Ardından hesap sayfamıza geri dönelim. Son olarak şunu göstermek istiyorum. Bu benim Behance portfolyomdaki bir çalışmam ve gördüğünüz gibi şu arada siyah çizgiler var ama aslında bu yekpare gözükmek için tasarlanmış bir çalışma. Hemen yandan görsel arasındaki boşlukları hizalamayı da düzenleyebilirsiniz. Buradan sıfırlıyorum ve sonra istediğim hale ulaşıyor. Ardından siteyi güncelle diyorum ve sitemizin son hali bu şekilde.